Anne, başka şansımız yoktu.
Babanın da yok.
Bakın böyle olmasını istemezdik ama şartlar...
Söz vermiştin Ekin.
Yapamadım.
Yapamamış.
Hani sizin evin önünde oturduğum zaman yanıma gelmiştiniz. Arkandayım demiştiniz.
O zaman öyleydi.
O zamandan beri duygularım hiç değişmedi ki. Hatta her geçen gün daha da arttı. Biz ister miyiz yalan söylemeyi, sizleri üzmeyi? Olmuyor, yapamıyoruz. Bizden ayrılmamızı, birbirimizi unutmamızı istiyorsunuz. Bizden ölmemizi istiyorsunuz.
Ya hadi bu deli anladık artık. Ya sen? Sen de mi böyle düşünüyorsun?
Ben babama bile yalan söylüyorsam seviyorum demektir anne. Dönüş yok demektir.
Ben daha en başından anlamıştım. Ama hani daha görmeden.
Ben de. Var bir şey diyordum bu kızda.
Hadi oradan be, anlamışlar. Külahıma anlatın siz onu. Yine hepimizi uyuttular. Şimdi bunları bırakın da İsmet'e nasıl anlatacağız siz onu düşünün. Nasıl ikna edeceğiz?
Daha da yeni iyileşmişti babam. Öyle ha deyince nasıl söylenir ki bu?
Hii, İkisini benim gördüğüm gibi görmesi... Şeytan kulağına vallahi pat diye gider ha.
Oo, Allah korusun. Haklısın anne. E bu iş senin ellerinden öper artık. Artık bir yolunu bulup.
Ne sırıtıp duruyorsun?
Kurti, iyi misin?
Babam bundan sonra hiç üzülmeyecek anne. Çünkü biricik oğlu tereyağından kıl çeker gibi çözecek bu işi. Ve sevenler sonsuza dek mutlu olacak.
Tabii tabii.
Kurti, sen bu işe karışmasan oğlum.
Aşk olsun anne. Böyle bir durumda elim kolum bağlı oturacak mıyım?
En hayırlısı bu olur Kurti.
Çok ince bir noktadan gireceğim Gönül. Çünkü babamın o noktalarını çok iyi biliyorum.
Sen biliyorsun yani.
Evet. Yıllarımı verdim anne. Babamın nefret ettiği ne varsa yaptım. Ama her seferinde köprüden önceki o son çıkışı kaçırmadım. Bir şekilde aldım babamın gönlünü. Haksız mıyım? Haksız mıyım?